Tekerlekli kısımlar önde olacak şekilde vidalarını söktük zaten. Şimdi o deliklerden vidalayacağız. Üstte olacak bunlar. Takıyoruz. Yine elimizle ilkin sıkıyoruz. O alyanların içinden zaten ürünün çıkıyor. Ayrıca alyan olmasını. Arka tarafı da aynı şekilde vidalarını geldiği gibi söküyoruz. Almanya TÜV GS onay belgesi yazısı arkaya bakacak şekilde bu şekilde vidaları üstte olacak şekilde sıkıyoruz. Pedallar right ve left'tir sol taraf. Right tarafı böyle takıyoruz arkadaşlar. Yine elimizle, hiç bu anahtarı karıştırmayalım. Yavaşçacık diş kaptırırız çünkü ilk önce anahtarla yapılmaz. Bunu arkadaşlar böyle burada bir soketi var. Soketi bu delikten geçiriyoruz. Yerleştiriyoruz. Delikler zaten yerlerini buluyor. Bunu arkadan 4 vida ile tutturuyoruz. Daha sonra soketine dikkat ediyorum. Burada mandal var. Mandalına, tek mandallı olanı ilk önce tutuyoruz. Şöyle yakından alabilir misin? Yakından basıyoruz bu mandal. Şurada burada çentik var. Çentik şu basma yerine gelecek. Şöyle. Tık diye tık sesini duyun. Tamam mı? Bu şekilde daha sonra bunun koruyucusunu takıyoruz. Koruyucusu da böyle geçiyor. Kablo tabii içinde kalıyor. Geldi. Şu an sıkıyoruz. Koruyucu kapaktır yani arkadaki kablonun görünmemesi için. Bu sağdır. Sağ koldan ki ön taraf genelde içeride öne bakıyor. Sağ koldur bu. Şimdi takalım bunu. Burayı takalım. Elimizle şöyle hiç diş attırmayacak şekilde yavaşça böyle elimizle sokmayı deneyelim ilk önce. Dişmiş kaptırmayalım. Böyle elimizle çeviriyoruz. Elimizle gidiyor zaten. En son sıkmakta anahtarı kullanabiliriz. Şöyle elimizle iyice sıktıktan sonra bu parçayı bu içten alıyoruz. Şöyle ikisini birleştiriyoruz. Bir de vidası var. Vidası, şu vidasını buradan takıyoruz. Arkadan çıkartacağız.
Geçirdikten sonra bunu boşa getirelim şöyle. Bir de boşa geldi arkası. Ondan sonra bunu da sıkıyoruz buradan. Tek tarafını tutuyoruz. Öbür tarafını 19 açık ağız anahtarla tutuyoruz. Ve oradan sıkıyoruz. Fazla da güçlenmeyelim. 17 anahtarmış. Elimizle vidalansın bu. Rahatça gittiğine emin olalım. Dişmiş kaptırmayalım. Böyle elimizle sıkıyoruz. Bunu içeriye takacağız. Bunları en son bir şöyle sıkıyoruz biraz. Sıktık. Öbür tarafını sıkalım. Değmemesine dikkat edin. Fazla sıkarsanız oraya değer. Bunu biraz daraltmamız lazım. Şu açıyı görebiliyor musun? Somunu fazla sıkıp da buraya şey etmemek lazım. Onun için biraz burayı dışarı alıyoruz. Bakın böyle ayar yapılabiliyor. Okey. Şimdi değmez. Şimdi oturağını yerleştirelim. Pedallar right ve left'tir sol taraf. Right tarafı böyle takıyoruz arkadaşlar. Yine elimizle, hiç anahtarı karıştırmayalım. Yavaşçacık diş kaptırırız çünkü ilk önce anahtarla yapılmaz. Böyle sıkıyoruz. Veriyoruz. Bunu da fazla sıkmayalım. Şöyle azıcık çeviriyoruz yeter. Tamam. Bu şekilde. Bu vaziyette iki parça olarak geliyor size. Çünkü paketlemeye sığmadığı için oturak yeri önde ve şu sıkma yeri arkada gelecek şekilde, bu şekilde yapıyoruz. Tamam? Bunu unutmayalım. Böyle çekiyoruz. Ondan sonra pimi geçtikten sonra bir tane vidası var. Bunun sabitlenmesi için, hani dışarıya çıkmaması için bu vidasını buraya sıkıştırıyoruz. Ondan sonra bu oynuyor. Daha sonra bunu yerine takacağız. Ve hem de yükselir alçalır bir oturaktır. Takıyoruz. Bunu çekiyoruz kendimize. Çektikten sonra kolu indiriyoruz. Ondan sonra sıkmaya başlıyoruz. Geçtik ettikten sonra sıkın bunu. Bunu sıkıyoruz. Oturak da bu şekilde. Hava direnç seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca suluğumuz var. Telefon koyma aparatları da vardır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.